Herkese güneşli bir 23 Nisan sabahından günaydın. Bugün efsane bir başkanla birlikte sohbet edeceğiz. Öncelikle herkesin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Umarız bir daha böyle kapalı günlerde bizim gibi Vosvosçuların sokaklardan uzak kaldığı, konvoysuz günlerin olmadığı bir 23 Nisan olur. Birazdan kendisine bağlanacağız. Şu anda ayarlarını yapıyor. İsmini yazmıyorum. Size sürpriz olsun istedim. Evet, şu an konuğumuz bağlanmak üzere. Merhabalar sevgili Güven abicim.
Merhaba Şener, nasılsın abim?
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Vallahi olsun abim. İşte 23 Nisan'ı kutluyoruz.
Süper.
Bahçedeyiz. Aynen, yapacak başka bir şey yok. Sanal.
Yapacak bir şey yok. İnşallah bir daha böyle bir şey yaşamayız. 23 Nisan bizim için çok önemli. Bütün bayramlar bizim için çok önemli. Her zaman konvoylarla kutlamayı seviyoruz. Dışarıda olmayı seviyoruz ama bu bizim için çok farklı bir şey oldu. Senin
Bu da ayrı bir deneyim. Bu da ayrı bir deneyim. Bunu da deneyimlemiş olduk böylece. Yani bu gibi durumlarda nasıl tepki verebiliriz bizler de bilmiyoruz ama şimdi bu yaşadıklarımız bize bir ders, bir emsal teşkil edecek. Belki ileriki zamanlarda Allah göstermesin ama yapmamız gerekirse buna uygun daha gelişmiş projeler üretebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, sen zaten proje adamısın. Abi katıldığın için teşekkür ederim öncelikle.
Ben teşekkür ederim bana zaman ayırdığın için.
Teşekkür ederim. Evet Güven abicim, senin Vosvos hikayenden başlayalım mı? Sen nasıl tanıştın Vosvos'la? İlk Vosvos'unu ne zaman aldın? Senin hikayen bize göre biraz daha büyük. Sen çünkü kitleleri peşinden sürükleyen bir başkan diyelim. Efsane başkan diyorum ben sana.
Estağfurullah abim, estağfurullah. Sağ olsun arkadaşlar itibar ettiler, adam yerine koydular, takip ettiler. Birlikte iyi şeyler yapmaya çalıştık ama hepimizin hayatında bir grafik var. Bazen bu grafik tavan yapıyor, bazen taban yapıyor. Ben son 2,5 yıldır taban vaziyetteydim ama inşallah yeni yeni toparlandım. Başta da söylediğim gibi hani sonuç itibariyle sen, ben, bizler hepimiz çalışan insanlarız. Bütçemiz nispetinde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çalışan olunca da çalışırsan tok, çalışmazsan aç moduna geçiyorsun. Bazı şeyler hayatında daha farklı bir öncelikler katıyor. Önce aileni düşünmek zorunda kalıyorsun ve bir takım şeylerden kendini geriye çekiyorsun. Ben de öyle yapmaya çalıştım. Geriye çektim kendimi. Şimdi sadece mevcuttaki sıkıntılarımızın Allah'a şükür %98'ini, %99'unu bitirdik. Az bir zaman kaldı. Yeniden Ankavos'u canlandırmak istiyoruz. Ayaklandırmak istiyorum. Ama bundan önce tabii yayın heyecanı da var. <laughs> Şener malum. Vosvos aşkı da şuradan geliyor. Yani ucu 80'li yıllara gider.
Tabii klişe olacak ama komşumuzun çok güzel bir 72'si vardı. Adam ona o kadar güzel bakardı ki yani anlatamam sana. Onu temizlerken, silerken, oyalanırken adam inanılmaz böyle gözleri pırıl pırıl bakardı arabaya ve bize dokanmamıza hiç müsaade etmezdi.
<laughs>
O zamanlar tabii çok küçüksün, böyle rica etmek, nezaket içerisinde cümle kurmak nasıl olur tam bilmiyorsun ama ben gidip kendisini bir kere arabanın koltuğuna oturup oturamayacağım konusunda ısrarcı davrandım. O da beni kırmadı sağ olsun. Arabasının koltuğuna oturtturdu. Ama ben de altta kalmak istemedim. Hani o çocukluk da var o zamanlar ama hani altta da kalmak istemedim. Bana bir yapılmış büyük bir iyilik çünkü hiç kimseye oturtturmaz. Netice itibariyle gidip o zaman market falan yok bizim <laughs> zamanımızda malum. <laughs> Dinozor çağı gibi düşün ama bakkal vardı. O zaman gidip açıkta satılan gofretler vardı. 2-3 tane gofret alıp getirip ikram etmiştim. Velhasıl kelam oradan başladı bu işler. Sonra ilk Vosvos'umu zannediyorum sene 88-89 yıllarında aldım. Bir süre kullandıktan sonra biraz geliştirmek, bir iş yeri açmak için satmak zorunda kaldım. İş yeri açtık, olmadı falan derken işte 95 yılında, daha doğrusu 93 yılında eşimle tanıştık. İşte nişan, söz, yüzük falan derken 95'te evlendik. Akabinde dedik ki bir araba alalım. O zamanki adı arabaydı. Sonra aldık biz bunu, başladık. Etkinliklere katıldık. Başkanımız vardı, Deniz abla kulakları çınlasın, Bahadır abi. Sonra diğer başkanlarımı takip ederek baktık ısınmaya başladık. Ortam çok güzel, insanlar birbirine bir ticari kaygı beklemiyor. Sofralar kuruluyor, o ona zeytin verirken diğeri ona işte peynir getiriyor derken Allah'ım dedim ya ben nasıl bir camiaya düştüm. Sonrasında bu içimizde alevlendi, yürüdü, başladı, kanatlandık, uçmaya başladık kendi çapımızda.
Hı hı.
Volkswagen'de uzun yıllar çalıştım ben, Sayman olarak da görev yaptım. Sonrasında ayrılmak icap etti oradan, ayrıldım. Bir süre hiçbir tarafa gitmedim. Kendi çapımda Vosvos'umla ilgilenmeye başladım. Sonra Ankara Volkswagen Fan Club Kulübü'ne dahil oldum. Orada Olgun Başkan'la beraber epeyce bir süre birlikte çalıştık. Sonrasında şartlar bizi Ankavos'u kurmaya itti. Ankavos'u kurduk. Epeyce de iyi gittiğimizi tahmin ediyorum. Yaptığımız iyi işler, işte mesela Ankavos yol yardımı kurduk, Ankavos radyosunu kurduk, Ankavos tiyatro topluluğunu kurduk.
Evet. Tiyatro yaptınız. Güven abicim araya gireyim, özür dilerim.
Evet.
Kaç senesinde? 2014 mü başladınız?
2014 2 Şubat gecesi, gece 002 itibariyle bira bismillah dedik abi.
Evet.
Sonra 2018'e kadar devam etti bu şekilde. Sonra işte o çıkan ekonomik kriz bizi de etkiledi tabii. Etkileyince olmadı. Benim bir yurt dışı deneyimlemem oldu. Çok da başarılı geçen bir süreç olmadı. Epey sıkıntılı bir dönemdi. Sonra tekrar ülkeye dönüş. Sonra işte burada iş arama, iş bulma vesaire devam ettik ama çok da olmadı. Ama sıralayacak olursak Ankavos insan kaynaklarını yaptık. Çünkü bu işler en çok ben muzdarip olduğum için hani derler ya, çok kaba bir tabir olacak, lütfen arkadaşlarımız kusura bakmasınlar. Eşekten
Estağfurullah abi.
Evet.
Eşekten düşen anlar diye.
Evet.
Ankavos insan kaynaklarını kurduk ve hala da devam ettirmeye çalışıyorum bunu kendi çabamla. İstiyorum ki kimse cüzdanıyla vicdanı arasında kalmasın. Evine ekmek götürsün, evine aş götürsün. Çünkü evine ekmek götüren birisi her türlü faydalanabilirsin. Fikrinden, aklından, üreticiliğinden, desteğinden. Çünkü huzurlu bir insandır o. Onu kurduk. Arkasından dedik ki işte ya bir de bir Ankavos kan bankasını oluşturalım. Çünkü abi dara düştüğün zaman kime gideceksin? Mensubu olduğun kulübün, derneğin varsa onlara gidip yardım isteyeceksin. Kulüp dernek olmak böyle bir şey değil mi zaten? Birbirimize el uzatmak değil mi?
Evet.
Onu da kurduk. O da gayet başarılı gidiyor. Hala devam ettirmeye çalışıyorum. Yol yardımı kaldırdık çünkü yol yardımı biraz suistimal oldu. Mesela adam işte yolda kalmış, arıyor, yolda kaldım diyor. O dönem içerisinde bana yardımcı olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Her birinin emeği yadsınmaz bir gerçek. Bana çok destek oldular. Adam mesela yolda kalmış, diyoruz ki, soruyoruz telefonda neye ihtiyacın var? Hani platindir, meksefedir, ıvır zıvır bizim yapabileceğimiz bir şey mi? Diyor ki yok abi benzinim bitti. Tamam, bu da bir sebep olabilir. Peki neredesin? İşte şu noktadayım. Şener, adamın yaklaşık bir 800-900 metre gerisinde benzin istasyonu var. Ya gidecek oradan paşa paşa benzin alacak, deposuna koyacak.
Hmm.
Yani bu bir örnek.
Evet.
Buna benzerle karşılaşınca onu biraz yavaş yavaş askıya çek. Ama mantıklı, makul yardım isteyenler olursa gücüm nispetinde yine bu hizmeti vermeye de hazırım. Ankavos sanatı denedik biliyorsunuz. İstedik ki bir otomobil kulübü sadece arabasının kontağına basıp A noktasından B noktasına gidip konvoy yapıp tattiri tattiri korna çalmakla sosyalize olmuyor. Tiyatro yapalım. Bizden sonraki gelecek olan gençlerin aklına bir şeyler üfleyelim. İşte biz bunu yapabildik ama onlar çıtayı yükseltebilir. Ben gençlerden çok umutluyum. Hepsi pırıl pırıl zeka, böyle nasıl çakmak çakmak çocuklar. Onlar bir tık daha ileriye götürebilirler diye umut ettik. Denedik. Sonrasında bir iki kulübümüz de destek verdi. Onlar da kendi içlerinde yaptılar. Onlara da çok teşekkür ediyorum buradan. Bu şekilde hareket.
Evet abi, biz de çok örnek aldık. Özür dilerim, araya girdim. Bizim de çok niyetimiz vardı. Hatta rejisör arkadaşımızı bulmuştuk. Oyun, kendi yazdığı oyun vardı. Müziklerini değerlendiriyordu. Buraya kadar geldik ama sonra ilerleyemedik. Yani hep içimizde böyle topluluk içinde bizim de senin dediğin gibi sadece konvoyla kalmasın. Bu bir şeyler yapalım işte yardım. Biz de kendi çapımızda yardımlar yapmaya çalışıyoruz. Bir yerden bir yere toplayıp ilan edip bunları bir yerlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Herkesin yapabileceği kendi işte ne yapalım, bir okul boyayalım. İnsanlar bir şeyler yapmak istiyor. Bu yapmak istemelerin çerçevesinde bir araya geliyorlar zaten. Ama bazen imkanlar el vermiyor. Bazen bir yere varamıyorsunuz ama yaptıklarınız çok kısa sürede çok hızlı işlerdi. O yüzden gıptayla baktığımız bir Ankavos vardı.
Çok teşekkür ederim.
Dediğim gibi 2014 dedin. Ben de çünkü çok iyi hatırlıyorum. Çünkü benim zamanımda, ben başladığımda ben de arabayı 2014'ün Mayıs'ında satın almıştım Vosvos'umu. O dönemde bir Ankavos yıldızı parlıyordu. Bizim de aynı şekilde Vosgaraj 16'da o dönemde başlamıştı. Ama biz yine kendi çapımızdaydık. Fakat siz bir Ankara'da büyük bir topluluk olmanın verdiği güçle diyelim çok güzel şeyler yaptın. Tabii senin önderliğinde. Saydığın şeyler çok hizmeti yadsınamaz şeyler. Bizlere örnek olmuş şeyler. Keşke hala devam edebiliyor olsaydı.
Estağfurullah.
İnşallah senin de dediğin gibi yakın zamanda toplanıp eski gücüne kavuşacak ankavos. Küllerinden yeniden doğacak.
Abim inşallah yapacağız ya. Ben şeye inanıyorum. Ben demekle bir şeyler olmaz. Eğer ben değil de biz diyebilmeyi başarabilirsek, egolarımızdan, benliklerimizden kurtulabilirsek, el ele tutuşabilirsek yapılmayacak hiçbir şey yok. Mesela bir örnek vereyim. Fatih Özer Başkanım vardı. Emre Bülbül Başkanım vardı.
Evet.
Biz kendi 2016 yılında ortak eş zamanlı olarak sinema günleri yaptık. Herkes kendi bölgesinde gitti. Aynı gün aynı saatte istedikleri bir filme girdik. Hep beraber farklı illerde sinema filmi seyrettik mesela. Güzel miydi bu? Demek ki mesafeler uzak olabilir ama insanları fikirleri yaklaştırabilir birbirine. Bu onun bir ispatı gibi düşün. Bunu ispatlamış olduk. Demek ki farklı şehirlerde olsak da akıl bütünlüğü olduktan sonra yapılamayacak hiçbir şey yok. Bence çok güzel bir aşamaydı bu diye düşünüyorum. Mesela Anıtkabir'de 23 Nisan'da 24 saat nöbet tutma vardı.
Evet abi.
Anıtkabir'de 23 Nisan'da 24 saat nöbet tuttuk biz orada. Ya inanılmaz keyifliydi. O günkü buğday çorbasından içtik. Sabahlara kadar orada bekledik. İnsanların coşku içinde orada olduğunu gördük. Demek ki bu tür düşünceler, bu tür görüntüler insanın hafızasına çakılıp kaldığı zaman kendisini çok daha farklı hissediyor. Diyor ki doğru yoldayız. Yani herkesin böyle demiş olması onun doğru olduğunu göstermez. Doğru bu tarafta diyorsun. Doğru şeyler yapılacak. Ben inanıyorum. Hani İngilizce bir şey var. Benim İngilizcem de süperdir <laughs> biliyorsun bu arada. My dream. Benim rüyalarım var. Ben bunu yapacağım hocam. Yani gerçekleştiremediğim, kendi içimde halledemediğim 4 kalem bir etkinlik var. İnşallah bu 4 kalem etkinliği yapmadan da ölmeyi planlamıyorum.
Allah uzun ömür versin abi. Allah sağlıklı ömür versin. İnşallah hep birlikte yapacağız. Çünkü bunlar güzel şeyler. Yapmak istediklerin.
Ben tek
İnsanları bir arada tutacak sosyal projeler bunlar.
başıma hiçim ama birlikte çok şeyiz. Bana bu anlamda el uzatacağınıza inanıyorum, düşünüyorum, biliyorum. Desteğinizi her zaman hissediyorum.
İnşallah abi. Yani her zaman Bursa'da biliyorsun 3 senedir bir Vosvos buluşması düzenliyoruz biz Voskar 16'yla. Her zaman seni anıyoruz ve her sene de gelmeni canı gönülden çok istedik.
Abi
Bu sene en son gelen Hakan abiyle birlikte Ankara'dan gelen ekiple birlikte çok yad ettik seni. İnşallah.
bu arada bir de vereyim. Hakan'ın bir şeyi var, lakabı var. 36 lokma. Ona da selam olsun buradan.
<laughs> Selam olsun. Bu arada abi sana şunun için de ben teşekkür etmek isterim. Seninle tanıştıktan sonra sen hatırlamazsın. Eskişehir'de 2014'te Vosvos'umu aldıktan sonraki ilk Vospa kampı. O zaman siz de o Ağustos'ta tabii ki dediğim gibi parlayan bir yıldız Türkiye'de ankavos bizim camiamızda. Vospa'nın alçak gönüllülük yapmayalım abi, öyleydi.
Estağfurullah.
Vospa'nın kampına, yaz kampına katıldığımızda biz o zaman Bursa'dan arkadaşlarımız da 3 araba olarak gelmiştik. Siz tabii ki çok büyük bir konvoy halinde orada büyük bir grup olarak tabii ki sükse yapmıştınız. Yani kendinizi de göstermeniz gerekiyor böyle bir grubuz diye. Orada böyle kamp alanında eğlenirken seninle ufak bir çarpışmamız olmuştu abi.
Estağfurullah.
<laughs> <laughs> Evet.
Öyle mi?
Ben, o Güven Başkan bana çarptı falan. Neyse abicim. Sonra tabii tanıştık, ettik. Bizim bir ufak bir Türkiye gezimiz olmuştu. Orada Ankara'ya geldiğimizde seninle de görüşmek istedik. Sağ ol, var ol. Bizi evine davet ettin. Evinde ağırladın.
Abi ne demek ya? Olur mu öyle şey? Evim evindir ya. Hiç problem yok.
Allah razı olsun abicim.
Benim huyumu biliyorsun değil mi? Ben herkese sarılıyorum abi.
Evet abicim, biliyorum. Biliyorum. Bu
Allah rahmet eylesin. Hasan Celal Güzel yakıştırması da yapmışlardı bana bir dönem ama ben şeye inanıyorum. Soğuk insan sevmiyorum be abim ya. Ben sana iyi niyetle gelip sana sarılıyorsam, karşımdaki de bana sarılıyorsa ya o benim kardeşim netice itibariyle. Ben öyle görüyorum.
ne demiştin abi? SGK niye öyle uzaktan duruyorsun?
Ha.
<laughs> Gel sarıl demiştin.
Olur. SSK doktoru gibi uzak uzak bakma. Gel sarıl.
<laughs> SSK doktor, evet. Evet. Abicim ondan sonra vedalaşırken senin tabii ki yine efsane bir Westfalia'n vardı. Koltuğuna oturmuşluğumuz var. Ondan sonra biz de ya alsak mı etsek mi falan bizim aklımızın bir köşesine düştü. Sonra da biz minibüsümüzü aldık, D2'mizi aldık.
Aynen.
Bugün de Türkiye'de rahat rahat gezebiliyoruz festivaller, kamplar olduğu sürece. Bu da senin sayendedir.
Senin bastı maşallası var ama süngerin.
Abi gidiyor işte. <laughs> Yemini suyunu verdikçe gidiyor. İşte elimizden geldiğince bakmaya çalışıyoruz.
Aynen. Her şehir ve her vosvos aslında anlamsız biliyor musun? Bunu anlamlı kılan şehri ve vosvosları içindeki insanlardır. Yoksa vosvos dediğimiz teneke yığınıdır. Yani gaza basınca 200'ü görmezsin, frene basınca 5 metrede durmazsın, yakıt sarfiyatı var, ekipmanlar pahalı, ustasında hani zorlanırsın. Ama o beğenmediğimiz teneke parçası bugün seninle beni karşı karşıya getiriyor. Yan yana beraber pilav yiyoruz, çay içiyoruz, çorba içiyoruz.
Kesinlikle abicim.
Demek ki buradaki maksat vosvos değil. İçindeki adam. Yani sen olduğun sürece sünger, sünger. Sen yoksan bir anlamı yok onun.
Evet abi, aynen öyle. Yani senin Westfalia'nı da düşündüğümüz zaman o içindeki eşyalarla kayınvalidenizle beraber yaptığınız seyahatleri Antalya'da beraber geldik.
Ya.
Bakıyorum arabanın içi dolu tıklım tıklım. Bu arabanın içinde 4 kişi nasıl kalıyorlar? Bir de işte Ankara'dan gelmişler. Neydi abi o Antalya'da anlatıyorsunuz? 100 kilometre gidiyoruz, duruyoruz. Şurada bir dönmeyek mi, oynamayak mı falan diye geldiğiniz hikayeler.
Vallahi abi.
<laughs>
Ya, abi ben şeye gidiyorum. Mesela arkadaş anlatıyorlar. Teşbihte hata olmaz. İşte Ankara'dan çıkan arkadaşımız diyor ki yola çıktım hocam diyor. Gaza bastım işte 2 saat sonra İstanbul'dayım. Abi bir manası yok ki bunun.
Yani yolu izlemedikten sonra, yolda keyif almadıktan sonra.
Keyif yolda. Ben geçerken bakıyorum işte yol kenarında bir çeşme var. Hemen oradan bir avuç su içiyorum. Benim 1,5 litrelik bir semaverim var. Samsun'da yapmıştım. Sağ olsun usta da yaptı bizim için. Hemen altına iki torba iki tane çılı çırpı atıyorum. Kaynatıyorum. Hem Ceronimo dinleniyor, hem biz dinleniyoruz. İki bardak içiyoruz. Malum benim aslım Nevşehir'dir ama 4 kuşaktır Ankaralıyım. Ankaralı olunca da hadi oynamayalım mı diyoruz.
<laughs>
Sağ olsun Utku destekliyor, hanım destekliyor. Yanımızdaki arkadaşlar varsa yalandan da oynuyoruz. Bira bismillah yola devam oluyoruz. Keyfi orada yani.
Evet abi. Özledim be Güven abicim. İnşallah bir daha bir araya geliriz. Yani çok gerçekten Bursa'da seni görmeyi çok istedik.
Şener kısmet olmadı ama emin ol ben de çok arzu ettim.
İnşallah abi, inşallah. İnşallah.
Kısmet olursa bu aralar işte bir vosvos almak gibi bir Niyet içerisindeyiz. Başarabilirsek yeniden kontak açacağız Ankavos'la birlikte. İnşallah arkadaşlarımız eskiden olduğu gibi yine destek verirler, gönül verirler. Birlikte biz olup iyi işler, iyi projeler yapabiliriz.
İnşallah.
Hedefim o yön. Desteklerinizi de istiyorum hepinizin.
Peki abi, gerçekleştireceğim projeler var demiştin. Bahsetmek ister misin? Yoksa bunlar bende gizli kalsın mı dersin? İstersen lanse et, senin adına bunları patentleyelim.
Spoiler vermeyeyim abim ama bu 4 tane büyük bir etkinlik var. Kafamda planladığım, hazırladığım, hatta şimdi olmuş olsa işte 20 düzeltiyorum 2 ay içerisinde gerçekleştirebileceğim.
Hı hı.
Ama bu yayın bittikten sonra özelden bu 4 kalem işin ne olduğunu size anlatırım.
Tamam. Peki 29 Ekim'de yanlış hatırlamıyorsam çok büyük bir konvoy yaptınız.
Evet.
Işıklı vosvosları süslediniz.
Fener alayı.
Fener alayı yaptınız, evet. Bunun için bir yasak vardı abi, değil mi? Öyle bir yasak vardı. Özel izinle çok büyük bir konvoy yapmıştınız. Ben öyle hatırlıyorum. Bayağı o da bir sükse yaptı Türkiye'de, bizim camiamızda.
Abi evet. O dönemlerde biraz sıkıntılı zamanlardan geçiyorduk ama şimdi ben demekten imtina ederim ama ben yazışma dilini biraz iyi biliyorum. Devlet kanadıyla belki yaptığımız işten kaynaklı. Uygun bir dilekçeyle ve uygun arkadaşların yanına giderek ricada bulununca sizin ne yapmaya çalıştığınızı, iyi niyetinizi anlıyorlar ve yapıyorlar. Biz 29 Ekim'de yaptık bu işi, Fener Alayı'nı. Aynı zamanda açık hava sinemasını da yaptık Ankara'da ilk defa. Fener Alayı da ilk defa. Fener Alayı'nı ilk defa deyince bazı tartışmalar da yaşamıştık zamanında ama artık o konulara pek girmek istemiyorum. Ama açık hava sinemasını da ilk yaptık. Sonra Özge Can vardı. İlk çıkışımızda Özcan'dır biliyorsun.
Evet. Evet, rahmetli.
Yaklaşık Aynen, Allah rahmet etsin. Tam rakamı hatırlamıyorum ama bu arada Riders Brothers ekibine, Ankara'daki diğer klasikçi arkadaşlarımıza, Akoka, hepsine çok teşekkür ederim. O dönemde beni yalnız bırakmadılar. Epeyce kalabalık otomobil olarak hem Volkswagen, Vosvos olarak hem Amerikancılar olarak bir araya geldi. Cern Modern diye bir kurum var Ankara'da. Bu Devlet Demiryolları'nın bir modernizasyon bölümüydü. Daha sonrasında sanat evi olarak çevrildi orası. Çok pahalı bir yerdir UME olarak. O dönemki işletme yetkilisi benim arkadaşımdı. Kendisine gittim, durumumu aktardım. Dedim ki ben bunu yapmak istiyorum ancak param yok. Bana yardımcı olur musun? Sağ olsunlar yaptılar hocam, kırmadılar beni. Cermodern'in kapılarını açtılar. Açık hava sineması yaptık. Bütün teçhizatı verdiler bize. Isıtıcılar verdiler. Çaylarımızı koydular. Semaver semaver gelen insanlar filmimizi seyretti. Hatta 120 isminde bir filmi oynattık biz orada. Onun da derin bir hikayesi vardır. 120 artık YouTube'a düşmüş bir film ama ben ne iş yapacaksam yapacağım işin yasal olması taraftarıyım. Çünkü hem kendimi hem diğer arkadaşlarımızın altında bırakmam. O dönem filmin oynatma hakkını almak için epeyce bir mücadele ettik. Sonunda aldık bir arkadaşımızın desteğiyle, sponsorluğuyla beraber. Yanlış hatırlamıyorsam 400 lira civarında bir para ödedik filmi oynatabilmek için. Aldık, oynattık. İnsanlar da mutlu oldular. Onların mutluluğunu görmek, gözlerindeki pırıltıyı görmek beni biraz daha kamçıladı. Demek ki iyi işler yaptığınız zaman insanlar peşinize geliyor.
Abim şöyle değil, mangal yakalım, ben de çok seviyorum, tamam mı? Eğlenelim, ben de çok seviyorum. Ama sadece mangal yakmak, eğlenmekle hayat geçmiyor. Sizden sonraki gelecek nesle ne bırakacaksınız? Onlara ne öğreteceksiniz? Onlar ne anlayacak? Ben çok dikkat ederim. Bizim burada mesela şeyler, deyimler vardır. Kardeş ne yapıyor? Şimdi kardeş ne yapıyorsun diyebileceğin yer vardır. Beyefendi şöyle bir işimiz var, bize yardım eli uzatır mısınız diyebileceğiniz yer var. Hayat hep sokaktaki gibi değil. Kardeşle işler yürümüyor. Yani bir şeyleri söylemek lazım, anlatmak lazım ki işlerinden sivrilen, doğru yol için çalışmak isteyen arkadaşları da yol vermek gerekiyor. Elinden tutmak gerekiyor, desteklemek gerekiyor. Ben bugün 50 yaşındayım. Tabiri caizse artık dinozorum. Benden sonra...
Estağfurullah abi. Allah sağlık versin. Bizden gençsin.
Hepimiz.
<laughs>
<laughs> Estağfurullah. Yani ben diyorum ki benden sonraki bu işi yürütecek olan arkadaşımız işte bir toplantıda olur, bir yerde olur. Küçük bir adımız geçtiğinde o benim için en büyük sermaye, en büyük mutluluk. Sonsuza kadar bu işi yapmayacağım. Ama dediğim gibi şu 4 büyük etkinliği halledeyim. Sonrasında hayatımı yeni bir düzen, yeni bir yola kanat açacağım.
Abi emin ol, bizler seni tanıyan bizim camiamızdaki bir 5-6 yıllık arkadaşlar. Emin ol seni hep anıyoruz. Her zaman senin yaptığın işlerle gurur duyuyoruz. Yapacağın işleri de tahmin ediyoruz ve biliyoruz ki bir güven kesici, bir efsane başkan geri gelecek. Ankavos tekrar ayaklanacak, kanatlanacak. Emin ol abi, bunu biliyoruz.
Eyvallah.
Her zaman anıyoruz.
İnşallah.
Seni özlemle, hasretle bekliyoruz abi. Şimdiden sana başarılar diliyorum abicim.
İnşallah.
Tekrar 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Ailene selamlar diyorum. Ankara'ya selamlar. Abi söyleyeceğim.
Aleykümselam. Son bir şey var. Düzeltiyorum. Son iki şey var.
Buyur abicim.
Abim bizim kulüp ve dernek olmaktan çıkmamız gerekiyor. Biz bunu çoktan hak ettik. Biz derken ben değil, bizler camia olarak artık kulüp ve dernekten çıkmamız gerekiyor.
Evet.
Biz kısa zamanda federasyon olmamız lazım. Çünkü artık bütün her şey sıkıntıya biniyor. Yedek parça, ıvır zıvır vesaire. Bir federasyon çatısı altında toplanmamız gerekiyor ve bundan hareketle bütün arkadaşlarımıza da yardım eli uzatabilme imkanımız olacak. Bir federasyon olmayı tez vakitte istiyorum. Bu birincisi. İkincisi, buradan tekrar cani yürekten ağız dolusu söylüyorum. Bütün VOS camiasını hiç ayırt etmeden, hiç istisnası olmadan hepsini çok seviyorum. Samimi olarak çok seviyorum. Elbette tartışmalar yaşanabilir, o olabilir, her şey olabilir ama onlar bir tarafa, o orada kalmış bitmiş artık abi. Ben bütün insanları, bütün VOS camiasını çok seviyorum. Bana da vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Abi çok teşekkür ederim. Ben de bize katıldığın için, kabul ettiğin için.
Ayağınıza nasıl diyoruz? Dost değiliz, kardeşiz abi.
Dost değiliz, kardeşiz. Evet abicim.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim.
Abi çok sağ ol.
Görüşmek
Selamlar, hoşça kal.